Merhaba arkadaşlar. Gülse şimdi içeride yemek yiyor. Yemeğini bitirdikten sonra en çok sevdiği yiyecekleri pasta süsü. Buna bayılıyor. Bir de haribo rulet. Bunu güzelce şöyle bir sunum haline getirdim. Birazdan Gülse'ye sürpriz yapıyoruz. Gözlerini kapatıp ellerini açabilirsin. En sevdiğinden sana çok güzel bir sunum yaptım. Beğendin mi? Neler var orada? Hı?
Ben bunlardan istiyordum.
Evet, Haribo rulet. Haribo ve pasta süsü. Beğendin mi aşkım? Güzel yapmış mıyım?
Evet. Evet.
Hazırlamış mıyım güzel?
Hı hı.
Güzel yemek yersen sana böyle ödüller var, tamam mı?
Bak bunlar da kalp şeklinde olmuş.
Heh. Evet, kalp şeklinde yaptım sana.
Yani üçgen şeklinde.
Evet.
Böyle üçgen oluyor, böyle de kalp oluyor.
Evet. Beğendin mi?
<laughs> Çok beğendim.
Sana pasta süsü sözüm vardı. Gittim aldım. Ve sana sürpriz yaptım. Güzel mi ikisinin karışımı?
Hı hı.
Mutlu oldun mu aşkım?
Hı hı.
Aferin. Pijama maskelerin de orada.
Hı hı. Görmüş müydünüz?
Evet.
Kargodan geldi.
Ha, onu görmüştük canım. Bir önceki videoda çekmiştik zaten. Değil mi? Mickey Mouse'la hani şey yapıyorlardı, karşılaşıyorlardı.
Hı hı.
Evleri vardı, hangi eve biz gireceğiz. Sonra hep beraber aynı evde yaşıyorlardı, değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Çok güzel.
Evet.
Böyle bağlamak için mi?
Evet ama tabii her zaman bunlardan yemiyoruz, değil mi?
Hı hı.
Bazen yiyoruz.
Hı hı.
O zaman sana afiyet olsun.
Tamam.
Başka sürprizlerle görüşmek üzere.
Tamam.
Çok yemek yiyelim. Güzel beslenelim, süt içelim, tamam mı? Arada da böyle güzel sürprizler yaparız, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>